Ve uzun yıllar kupa kazanamama rekorunu kırma yolunda emin adımlarla ilerleyen Başkan Ali Koç'un koltuğu bu kez ciddi sallantıda. Öyle ki Mahmut Uslu canlı yayında çıldırdığı gibi Fenerbahçe'yi bulunduğu bu kötü durumdan kurtarmak isteyen isimler başkan adaylığını tek tek açıkladı. Kimler mi? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak yaşanan puan kaybı sonrası Ali Koç ve yönetimine ilk ciddi tepki tanıdık isimden geldi. Fenerbahçe'nin eski yönetim kurulu üyesi Mahmut Uslu kale arkasına konuşarak kesin ve net bir şekilde Fenerbahçe yönetimi ve başkanı derhal istifa etmelidir diyerek yönetimin kesinlikle yapması gerekeni haykırmışken ayrıca Uslu, kimse Fenerbahçe taraftarını bu kadar üzemez. Algılarla kulüp yönetilmez. Kulübün ruhunu bitirdiler. Fenerbahçe yönetimi ve başkanı derhal istifa etmelidir sözlerini sarf etti ve Mahmut Uslu Beyaz T V'den gelen aday olacak mısınız sorusuna ise her an her şey olabilir cevabını vererek yayına bağlanamam. Bağlanırsam ağzımdan kötü şeyler çıkar. Çok sinirliyim. Ali Koç ve yönetimi hemen istifa etmeli. Kulübü bitirdiler. Mourinho ile ilgili ne diyeyim? Herkes her şeyi söylüyor. Her şey ortada konuşmalarını yaptı ve hızını alamayan, Fenerbahçe'nin haline üzülen, bir şeyler yapılması gerektiğini düşünen Uslu ayrıca Telegol'e, İnsanlar yeter artık diyorlar. Şampiyonluk önemli değil, kulübü bitirdiler. Bizimle alay ettiler, stadyum büyümez diye. Şimdi adam bizim projeyi düşünüyor. Alternatif bulunur, bıraksınlar. Bundan daha kötü olur mu ya? Kulübü bitirdiler. Şampiyonluk önemli değil. Olur veya olmaz. Yeter artık. Bir dakika durmadan ayrılsınlar. İnsanlara yazık ifadelerini kullanmışken, hatta C N N editörü Selçuk Batçı, eski yönetici Mahmut Uslu ile konuştum. Kongre için somut bir girişimlerinin ve başkan adaylığı düşüncelerinin olup olmadığını sordum. Sayın Uslu ise Ali Koç ve ekibinin ayrılmasını söyledim. Yeter artık dedim. Sonrasına bakarız cevabını verdi paylaşımında bulundu. Anlaşılan o ki Ali Koç'un gönderilmesi için gerekli keskin adımlar Mahmut Uslu tarafından atılıyor. Efsane Başkan Aziz Yıldırım döneminin transfer sihirbazı olarak anılan eski yönetici Hakan Bilal Kutlualp ise Fenerbahçe'nin önünü açın, hem de gecikmeden. Önümüzde kazanılacak şampiyonluklar var. Adaylık gerekiyorsa adayız paylaşımıyla Ali Koç'un bırakmasını belirtip gerekirse adaylığını ortaya koydu ve Gökmen Özcan ise Saadettin Saran'ın yakın arkadaşı Fenerbahçeli iş insanı Ertan Torunoğulları ilk kongrede adayız dediğinin bilgisini verirken bir taraftarın Saadettin Saran'ın sosyal medya hesabına "Fenerbahçe'miz için havalar artık gri ve puslu. Önümüzü göremiyoruz. Bu sisli havayı dağıtmanız gerekiyor artık. Yönetimi kongreye çağırmanızı ve aday olmanızı rica ederim Saadettin Bey" mesajını yollaması üzerine Saadettin Saran da üzülen taraftara olacağım cevabını verdi. Öte yandan Aziz Yıldırım'ın yönetim kurulu listesinde bulunan Murat Salar da X hesabından Büyük Fenerbahçe camiasına bugün geldiğimiz noktada Fenerbahçe tarihinin en yorgun, en kırgın dönemlerinden birindedir. Bu tablo yalnızca sahadaki başarısızlıkla açıklanamaz. Bu nedenle Fenerbahçe'nin geleceği adına olağanüstü kongre çağrısında bulunuyorum. Olağanüstü kongrede sezonu şampiyon olarak tamamlamış olursak kupamızı hep birlikte kutlarız. Şampiyon olamazsak ve mevcut yönetim devam etmek isterse kongre güvenini tazeler ya da değiştirme iradesini ortaya koyar. Yeni bir yönetim oluşacaksa da önümüzdeki sezon için hazırlık süresi kazanmış olur. Ben bu süreci camiamızın tüm unsurları adına demokratik, açık, şeffaf ve çözüm odaklı bir fırsat olarak görüyorum. Çünkü artık bekleyip sabretmek değil, harekete geçmek zamanı. Fenerbahçeliliğimin en içten, en samimi duygularıyla paylaşımında bulunarak yönetime seslendi. Diğer yandan Beyaz T V'de Fenerbahçe'nin bu halini, son durumunu değerlendiren Ahmet Çakar ise sevgili Ali Koç, olmuyor. Artık bırakma zamanın geldi. Ali Bey, yedi yılda paranızla rezil oldunuz. Ama şunu yapmayacaksınız. Adayım demeyeceksiniz. Ben yokum, buyurun beyler meydana demelisiniz. Aziz Yıldırım Mourinho falan yemezdi. Hesap sorar. Mourinho kim ya? Mourinho hokkabazın teki derken Sinan Engin, Fenerbahçe'nin bir an evvel Mourinho'dan kurtulması lazım dedi ve Abdülkerim Durmaz da Ali Koç iki senedir doğru işler yapıyor ama olmuyor. Zorlamamak gerek. Bırakması lazım. Taraftar artık öfkeden deliye döndü. Üzülme duygularımı kaybettim şeklinde konuştu. Son olarak sevilen yorumcu Nihat Kahveci de Kontraspor YouTube kanalında Fenerbahçe'nin Kayserispor hüsranı hakkında hislerimize tercüman olacak konuşmalar yaptı.
Kahveci, şu an statta hüzün var, mutsuzluk var. Fenerbahçe taraftarı olmak gerçekten zor. Fenerbahçe, sen iç sahada dokuz eksikle gelmiş Kayserispor'dan üç gol yiyorsan nasıl galip geleceksin? Galatasaray buradan puan kaybeder, Galatasaray şuradan puan kaybeder derken sen yapman gerekeni yapmadın. Çünkü içeride üç gol yedin. Fenerbahçe iç sahada üç gol yer mi şampiyonluğa oynarken? Allah Fenerbahçeli taraftarlara sabır versin. Kazanırken de zor bitiyordu maçlar. Bu kadar geriden gelip maç kazanmak hayra mı alamet? Hazin bir son mu? Elbet bir yerde takılacağın belliydi diyerek takımın halini, taraftarların duygularını özetlerken Nihat Kahveci devamında bu kadar derin kadro üç gol yiyor böyle bir dönemde. Fenerbahçe taraftarı Allah size sabır versin. Benim aklım almıyor. Milyon eurolar harcanıyor. Her türlü oyuncu alınıyor. Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri de geliyor ama bir şeyler olmuyor. Yapılacak tek şey Ali Koç'un bu sene kurduğu kadroya hiçbir şey demem ama genel üzerinden çok büyük bir başarısızlık var mı? Var. Yeni seçildi mi? Yeni seçildi. Ama buna rağmen şu an puan farkı beş. Bence büyük ihtimal bitti gibi de. Ali Koç'un yapması gereken sezon sonu olağanüstü kongre ve tekrardan seçim. Kendi seçiliyorsa da o zaman herkes de susacak ama yapılması gereken bu. Bu kadar kötü gidişata bir başkan futbolcular almıştır. Mourinho'yu almıştır. Kabul edersin. Daha ne yapsın dersin ama başkan baştır ve başarısızlığın da sorumlusudur. O yüzden bence olağanüstü seçim kararı tekrardan seçiliyorsa Fenerbahçeliler yoluna devam etsin dedi.